Nefes yaşamın ta kendisidir. Doğduğumuz anda nefes alarak dünyaya geliyoruz ve son nefesimizi vererek bu dünyadan gidiyoruz. Bizim için hayatın ta kendisi, yaşam enerjimizin ta kendisidir. Nefes çalışmaları herkes için çok önemli. Doğru nefes alma konusunda hem bilgilenmek hem de bedenlerindeki nefes kapasitesini arttırmak amaçlı her yaş grubu insanlar bu konuda çalışma yapabilirler. Ama özellikle yaşamla baş etme konusunda sıkıntı yaşayanlar, bir takım sıkıntılarla karşılaşanlar, sorunları üstesinden gelme konusunda tek başlarına yeterli olmadıklarını hissedenler veya ne diyebiliriz? Evet, bağışıklık sistemini güçlendirmek için, stresli bir yaşamın üstesinden gelebilmek için birçok insanın gelip öğrenip hayatına katabileceği bir teknik.